Tanıştınız bu kişiyle, anlatır mısınız lütfen?
E, e, Didem Hanım, ben de diğer e, insanlar gibi aynı çevrenin insanıyım.
Hı hı.
E, bu arkadaş bana e, diğer insanlara söylediği gibi oto parçası alıp sattığını söyledi.
Evet.
Ondan sonucuma e, yani para karşılığında yani kar marjını yükseltti bizim verdiğimiz paranın.
Hı hı. Ne kadar para verdiniz?
E, buna karşı biz ona paramızı verdik.
Bu, bu, bu arada yani siz siz ne iş yapıyorsunuz?
Yani bir haftalığına benim tot
Siz ne iş yapıyorsunuz bir? Bir de e, bu paraları e, ne kadar sürede verdiniz? Ne kadar para verdiniz? Birazdan Aslı'cığım.
bir aylık süreç içerisinde dört yüz bin T L ben kendine e, para verdim.
dört yüz bin T L bir ay içerisinde. Ne kadar?
Evet.
Siz ne iş yapıyorsunuz beyefendi?
Evet, dekontlarım da var zaten, attım ben ekip arkadaşlarımıza.
Vereceğim, vereceğim dekontları.
Özel sektörde çalışıyorum ben.
Özel sektörde. Şimdi o dekontları bir ekranlara getirelim Aslı'cığım. Ee, bizdeki dekontlarda bir elli bin lira göndermişsiniz. beş iki iki bin yirmi tarihinde. Gelecek şimdi ekranlarınıza, bakın dekontları. Önce bir elli bin lira beyefendi göndermiş.
Evet.
Sonra yine aynı tarihte, aynı gün herhalde, saat farklı, elli bin lira bir daha para göndermiş. E, ay, toplam yüz bin lira göndermiş. Sonra ayın on yedisinde yetmiş beş bin lira göndermiş. E, ayın on dokuzunda kırk sekiz bin lira göndermiş. Ayın yirmisinde, yirmi sekizinde de yirmi lira, yirmi bin lira göndermiş. Ya ben özür dilerim ama bu kadar peyderpey parayı niye bu kadar çok gönderdiniz arka arkaya? Ne dedi size?
Şimdi bu işlerin hepsinin parça parça kişilere, yani parça parça iş yaptığını dile getirdi bize.
Evet.
Hepsinin farklı geri, geri, geri dönüş tarihi olacağını söyledi bize. Yani bunun için böyle peyderpeyder gönderdim.
Hiç para verdi mi size peki? Yani hiç bir, bir kar bir şey verdi mi size? Hiç paranız geri geldi mi?
otuz bin, otuz bin liralık geri yapmış olduğumuz bir işe otuz üç bin lira bir e, geri dönüş yaptı.
Ha, güveninizi kazandı.
E, sadece bunun geri dönüşü oldu.
O ilk o ilk zamanlarda mı oldu? otuz bin liraya otuz üç.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ha, evet, yani o öyle bir taktik yapıyor sizin.
Onu da başkasından alıp veriyor zaten.
Evet. Değil.
Tabii ki.
Zaten o, o para da büyük olasılıkla ya işte Yılmaz Bey'in parası ya da
Evet. Onu da zaten dediği gibi
Tarih olarak.
evet.
kesinlikle, kesinlikle.
Başka,
Biz e, Didem Hanım, biz bu arkadaşın e, yani böyle mesela dün dün anlattı ya böyle mesela ticaret yapıyorum, Azerbaycan'a mal gönderiyorum kargo şirketleriyle.
evet.
Biz kuzenimle bunu ifşa ettik. Kargo şirketleriyle gittik, görüştük. Kesinlikle böyle bir e, gönderisi olmamış.
Böyle bir gönderisi yok yani.
Bir de onları dün zan altına bırakıyor. Kargo şirketleri yapıyor.
Kesinlikle.
Biz diyor yapmıyoruz bu ihracatı. Kargo şirketi. Ya kargo şirketi nasıl yapsın? Sen götürüp mal vereceksin ki adam senin adına göndersin.
Bir de yedek parça sektörünü de zan altına bıraktı. Yüzde, yüzde altmışı gayri resmi dedi ya.
Her yeri zan altına bırakıyor. Evet.